Bisiklet olup arabalardan kaçıyoruz ya da araba olup bisikletlerden öldürüyoruz. Yakalıyoruz yani. Tek ben varım. Kendimize bisiklet alalım. Takalım. Hoppa. Başladık arkadaşlar. Başladık. Buradan da şunu. Şuradan da koş. Aha, geldik. Bu hızlıymış. Sevdim ben bunu, hızlı. Bu son. Kesin bu son. Oğlum ne ara yakalandılar ya. Ne ara yakalandılar. Neyse. Birilerini görebilecek miyiz? Aa, araba. Koş koş koş. Koş. Kaçtık arabadan. Hani buradan girelim. Lan arkamızdan araba geliyor. Oradan beni araba sıkıştıracak değil mi? Ha? Gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Çok iyi çok iyi çok iyi. Hemen buradan buradan böyle buradan zıplaya zıplaya. Of, arabacık dikkat et. Arabacık. Oh. Arkadaşlar arabaya yakalandık. Şimdi araba olacağız. Araba olduk, bisikletleri döveceğiz. Orada, orada abi. Düzgün sür. Lan ne yapıyorsun? Ha. Neyse. Arabalar. Oy, uşağım ne diyeyim? Oy, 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 oy. Oy uşağım. Oy uşağım. Buradan zıpladık mı? Buradan şöyle yaptık. Arkadaşlar bu ne? Bu ne? Daha harita olmamış.
Havada olsaydı daha iyi olurdu ya. Aha. Tan ton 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 ton. Başladık. Abi bu ne ya? Buradan zıpladık. Oh. Oy. Yere in. Yere in. Yere in. Ha, tamam. Buradan geçelim. Buradan. Bu ne? Oy, tehlikeli sürüş yapıyorum. Ama. Tamam lan, tehlikeli sürüş yapacağım. Neredesiniz? Arabişkolar. Arabişko. Buradan buraya. Ha ha ha. Gülücük emojisi. Buradan, buradan. O araba var. Koş, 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 koş. Koş, koş, koş. Arabalar buraya gitmiş. Merhaba. Aha. Merhaba. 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 Bir adam kaçtı ya, beni gördü. Uy, uşağım neredeydin? Uy, uşağım neredeydin? Uy. My Habibi, come to the bayou. Bibi, zıpladık bayi. Oğlum çok kasıyor lan. Oyun kasıyor. Heh. Oradan bir yana zıplayınca tabii kasar. Heh, tamam. Aa! Şu bisikletten düşmesin ya. O otobüs konum buradayız. Ve otobüs ko bize deflemedi. Yes! Bisikletler kazandı. Yeah. Point. Bakalım. Oğlum bu 5000. Bu bayağı. Aga be. Belki sonradan alabiliriz. Alabiliriz. Ama Şey, çok pardon. Efendim. Çok pardon. Aşkım, çok pardon. Don ben düştüm. Balkondan. Dan. Oy. Araba bir geldi çarptı. Çok kötü şeyler oldu. Evet, şuradan koş koş koş. Koş. Bunu alırım ben. Abi bak bak bak. Bak bak terbiyesiz. Oğlum bak, bana meydan okuma. Heh, öldü. Nice. Baby. Baby. Wee, wee, wee. Of, bundan şundan almak isterdim. O zaman bir videomuzun daha burada sonuna gelin, bay bay.